Herkese selam arkadaşlar. Bugün çok güzel bir video çekiyorum. Tanıtım videosu çekiyorum ve malum koronadan dolayı bayağı her yerde indirim var. Ve ben de bu indirimi fırsat bilerek Dark'tan güzel güzel bir ayakkabı aldım. Aşırı güzel. Gerçekten baya baya güzel. Fiyatını en son söyleyeceğim. Şimdi ilk önce gözüme çarpan çok güzel bir şey var. Valla hediyelerle donatmışlar kutunun içine. Sadece ayakkabıyla değil. Yani çok teşekkürler. Çok güzel moral oldu gerçekten. Şöyle bir sevgi maması var. Bunu her şey tüm ırklar için yetişkin köpek maması, kuzu etili. O şekilde bunu da dağıtacağım. Eğer aşağı inebilirsem bir kaba koyup dağıtacağım. En azından karınları doysun. Biraz da yanına kapla su da koyabilirim. Evet, şimdi o kenarda kalsın. Ha, bir de şurada bir not var. Orayı okuyorum. Dark Sihir ailesi olarak bu zor zamanlarda sokaktaki dostlarımız da aç kalmasını istedik. Onun için sana ufak bir hediye gönderiyoruz. Ülkemizin dört bir yanındaki küçük dostlarımız için beraber bir şeyler yapmak istiyoruz. Sen de bu mamayı kapının önündeki dostumuza ver. Unutma, el ele verirsek her şeyi başarabiliriz diye bir not yazmışlar. Çok teşekkürler. Şöyle çok tatlı. Ama bence renkleri kırmızıyı ben çok severim. Renkleri de çok güzel. Şimdi bir kart var. Hemen hemen her markanın yaptığı bir şey zaten. Şöyle bir kart var. İşte Instagram hesabı var. Soru, görüş ve önerilerinizi bekliyoruz diyor. Ve şey var. İşte bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz diyorsu. Ve ayakkabını senin için özenle hazırladık. Güzel günlerde kullanman dileğiyle. Bir dileğiyle yazan bir şey var. Kart var. Şöyle söyleyeyim. Ben şimdi böyle iki tane daha şey vermişler. Aslında bu poşet bunun içinden çıktı. <laughs> Ben çıkarttım. Çok merak etmiştim. Şöyle. Eğer mesela bunu bir yere götürürken mi herhalde ayakkabıyı? Veya öylesine çok güzel bir Dark'ın poşeti. Teşekkür ediyorum onlara. Şimdi evet, buraları toplayalım. Evet. Şimdi poşeti katladım sayılır. Şimdi size öbür hediyeyi göstereceğim. Öbür hediye gerçekten inanılmaz güzel. İnanılmaz, inanılmaz, inanılmaz güzel. Aşırı güzel. Şimdi göstereyim o hediyeyi. Şöyle bir hediye. Açtığımızda içinden bir tane çekçek çıkıyor. Çok güzel. Şöyle söyleyeyim. Normal çekçeklere bence benzemiyor. Çünkü dokusu çok fazla farklı. Yani çok güzel bir dokusu var. Ve şöyle söyleyeyim. Bunlar yani çok güzel oldu. Gerçekten hem bu zor günlerde moral oldu bana da demiştim herhalde. Dedim mi bilmiyorum. Moral oldu.
Şimdi şöyle açılışı çok güzel gerçekten bu. Bu ayakkabı süngeri. Şöyle göstereyim. Ve bunu kapatırken çok güzel oluyor. Şöyle içine sıkıştırıyorsunuz. Evet, şöyle şu şekilde içine sıkıştırıyoruz. Ve bir tane, yani iki tane de bağcık var. Ayakkabımın bağcıkları, yani bağcıklı aldım. Yani ne bileyim, bağcıklar daha güzel duruyor. Çıt çıtlılar, şöyle söyleyeyim. Yani ben beğenmiyorum çıt çıtlıları ama gene vardı eskiden de çıt çıtlım. Çünkü bağlamayı bilmiyordum. O zaman hemen işte ilkokuldayken hemen takabiliyordum. Evet. Bu şekilde bağcıklı aldım. Beyaz bağcıkları var. İşte burada dediğim gibi bir poşet var. Şimdi ayakkabıya geçiyoruz. Hazır mısınız? Göstereyim. Hologramlı bir ayakkabı. Efsane güzel ya. Bu hologramları rengarenk olan da vardı. Ama bu pembe renkli. Dın. Yani ben çok beğendim. Şöyle göstereyim. Siz de bulabilirsiniz. Ben bunu Trendyol'dan aldım. Fiyatını söyleyeyim mi? Trendyol'dan aldım. Normalde bu 155 liraymış. Ama indirimde olduğu için 108 liraya aldık biz. Evet, bu şekilde bir ayakkabı. Şöyle. Çok güzel gerçekten. İnanılmaz güzel. Şuralarıma falan. Ve bunlar da cinle çok güzel olur. Veya yani genellikle bu kot pantolonla güzel olur. Siyah pantolonla pek olacağını zannetmiyorum ama olabilir. Şöyle söyleyeyim. Biraz nasıl bir dokuda? Süngerimsi gibi mi bilmiyorum. Şöyle. Ama çok güzel duruyor. Şöyle göstereyim. Şurada da zaten şey var. Arkadaşlar öje sürmüştüm. Canım sıkılıyordu evde. Zaten bunları çıkartacağım. Çünkü çıkmaya başladılar zaten. Kötü de duruyor. O yüzden çıkartacağım. Hem de evde eğleniyorum böylece. Evet şöyle Dark'tan bir ayakkabı dediğim gibi. Ve burada yine her ayakkabıda hemen hemen olan bir etiket var. İşte Instagram hesapları bir şekilde. Oy. Şurada da Instagram hesabı var. Ulaşabilirsiniz. Evet, şimdi ise deneyelim. Evet, deneyeceğiz.
Ben bunları çok seviyorum. Şöyle ya ayakkabıların altına koyuyorlar ya. Bir şey yapabilirim belki onları da. Şimdi hemen giyip geliyorum. Şöyle şunu da çıkartırım zaten. Şuradaki şey... Evet, çıktım. Bir saniye, bir şey fark ettim. Ama çok güzel. Durun sen göstereceğim size de. Ben bir inceleyeyim. Arkadaşlar ben bu beyaz çizgiyi yani çok dikkatli bakmamışım herhalde. Görmemiştim ve ortadan beyaz çizgi geçiyor. Bence o da çok güzel. Evet, şimdi deneyip geliyorum. Dın dın. Dın dın. Evet. Şöyle söyleyeyim, boyunuzu çok yüksek gösteriyor ve içi çok rahat. Yürüyüş ayakkabısı gibi. Zaten öyle galiba. Göstereyim bu şekilde. Çok güzel duruyor gerçekten. Ben çok sevdim. Boyunuzu çok yüksek gösteriyor. Aslında o da bir avantaj. Çok rahat. Bakın çoraplarıma çok güzeller. Evet, bakın çok güzel. Yani şöyle söyleyeyim, hologramları gökkuşağı renkli hologram da vardı herhalde. Ya da ışıktan mı öyle gözüküyordu bilmiyorum ama. Yani pembesi efsane güzel gerçekten. Zaten işte şuraları da hologramlı. Ben işte 36 giyiyorum, 37 giyiyorum, 38 giyiyorum. Değişiyor. Benim ayağım taraklı olduğu için her ayakkabıya girmiyor. Ve ben de işte yani 36,5 giyiyorum. Yani ben normalde 36 giyiyorum diyelim. Ben 37 aldım. Gayet de güzel oldu. Aslında ilk giydiğimde biraz boldu ama işte bağcıklarını bağladım. Sonra çok da güzel oldu. Evet, ben çok beğendim arkadaşlar. Bakın burada içinden çıkanlar var. Gerçekten çok güzel. Evet arkadaşlar, buradan Dark ailesine çok teşekkür ediyorum. Beni izliyorlarsa. Yani çok teşekkür ediyorum. Çok güzel. Yani bunun yani çok güzel yapmışlar. Hem hayvanları da düşünmüşler. Çok güzel gerçekten. Efsane güzel bir hediye. Yani hediyesi olsun, ayakkabının kalitesi bile çok güzel. Daha hiç dışarıda giymedim. Zaten giyemem de. <laughs> Sokağa çıkma yasağı var. Yani daha bugün aldık. Nasıl giyebilirim ki? <laughs> Neyse. Çok topuğu çok güzel.
Yani ben normalde genellikle hiç böyle altları beyaz olan ayakkabılar hiç daha önce giymedim. Çok beyaz altları. Ben hep mesela çok beyazlarda bazen abartıya kaçabiliyorlar. Bayağı beyaz yapabiliyorlar ve ben de onu sevmiyorum. Ama bu Dark'ta hiç öyle bir şey yapmamışlar. Yani beyazı bence tam kıvamında. Hatta biraz fazla kaçmış olabilir ama güzel duruyor. Bakın. Çok güzel duruyor. Eğer siz de alabilirsiniz, eğer almak istiyorsanız Trendyol'dan Dark Seer yazıp bulabilirsiniz kadın ayakkabısı diye. Şöyle söyleyeyim, erkeklerde de gene çok güzel indirim vardı erkek ayakkabılarda. Oradan da erkekler bakabilir. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Zaten bu korona günlerinde sık sık video atacağım gibi gözüküyor. Bye bye.